Aslına bakarsanız her şey harika. Retro bitiyor. Retro bitiminde biliyorsunuz ki iletişim düzelir, giden sevgililer gelir, aklındaki kişiyle ilgili görüşmelerin çok olumlu olur. İş görüşmelerin olumlu olur. Zaten 23 Ağustos'ta da bir tane şey var biliyorsun ki Başak Yeni Ayı var. Yeni ayda da belki de daha güzel bir sayfa açacaksın. Temizlenecek, geçmiş temizlenecek. Geçmişteki bütün her şeyi silip süpüreceksin. Geçmişteki dostların, belki işte düşmanların vardı. Bunlar seni silecekler hayatından. Sen onları sileceksin hayatından. Artık gökyüzü seni buna getirecek. Bunu bu raddeye getirecek. Bir akraban var, sevmiyorsun. Bunu sen silip süpüreceksin hayatından. Hani dursun orada dediğin, köşede dursun dediğin insanlara bile silip süpürebilirsin. Temizlik yapacaksın. Rehberinde temizlik, evinde temizlik. 23 Ağustos bak önemli, Başak Yeni Ayı var. Bu temizlikle birlikte yenileneceksin. Yeni dostlar edineceksin. Belki uzun zamandır biriyle görüşüyordun, aşk başlayacak gibi enerjiler var. Ya da bir aşkın varsa yeni bir sayfa açacaksın. Evlilik kararı alacaksın. Arkadaşlar bunların hepsi için Ağustos çok güzel bir zaman dilimi, değerlendirebilirsiniz. İnanılmaz güzel. 12 Ağustos'ta Merkür Retrosu bitiyor. Anlaşmalar için, görüşmeler için, evlilik için 15 Ağustos özellikle çok güzel bir zaman dilimi. Sirius kavuşum var. Venüs, Jüpiter, Sirius. İnanılmaz gezegenler bir arada. Ve ben diyorum ki 15 Ağustos'ta ritüeller yapın diyorum, her zaman söylediğim şey. İnanılmaz güzel tarih. Bu tarihi kaçırmayın. Ritüel yapmadıysanız hala. 8'inde başlayıp 15'ine kadar devam eden güzel kapılar açan bir bereket zamanı arkadaşlar. Bolluk bereket zamanı. Sütlaç yapın, dağıtın. Pirinçle ilgili şeyler yapabilirsiniz. Bu dönem ritüel olmasa da dağıtmak, paylaşmak bolluk bereketi getirecektir. İnanılmaz güzel zaman dilimleri dediğim gibi. Birinin senin için dua etmesi, başka birinin senin için dua etmesi çok önemli. Evrende alma verme dengelerini yapmamız çok önemli. Bunlara lütfen dikkat edelim. Ve evet, çok konuştum Meltem abla, artık benim sevgilimle ilgili bir şey söyle ya. Yeter artık ya, gelsin ya. Çok seviyorum onu ya falan diyorsan işte senin için tarot kartlarıma soralım bakalım. Bu insan kolektif olarak neler yapıyor, niye seni aramıyor? Öncelikle şunu soralım. Neden seni aramıyor bu insan, değil mi? Evet. Bir soralım bakalım. Bak böyle kartlarım böyle. Hatta şöyle kucağıma da alayım, sen de gör. Neden seni aramıyormuş bakalım. Diyor ki çünkü sen kalbini açıp duygularını ifade etmemişsin. O senin onu sevip sevmediğini hala bilmiyor. Hala bir kararsızlığı var. Diyor ki beni seviyor mu acaba? Başkası mı acaba? Beni unuttu mu acaba diye düşünüyor. Aynı zamanda planlar yapıyor. Kendi biraz dedim ya, maddiyatla ilgili sorunları var ve bununla ilgili de planlar yapıyor. Senden emin değil bu insan canım, bebeğim.